Kelebeğimizle.
Evet efendim.
Kelebeği kondurduk.
evet kelebeği kondurmuş olduk.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Mutluluğunuz gözlerinizden okunuyor. Neler söylemek istersiniz?
Ee, vallahi ilk altın kelebeğim annem için kaldırdım. Çünkü ee, yıllarca bana sigortalı bir işin olaydı deyip durdu. Az önce ödül konuşmamda da anlattım. Benden daha çok sevinmiştir eminim. Çünkü yani ödüller gelip geçici. Ee, önemli olan halkımızın kalbinde yıllarca durabilmemiz sevinç.
Ayrıca
Efendim hemen şunu da soralım. Dün biliyorsunuz ki konseriniz vardı. İptal oldu. Siz eee, hava muhalefeti dediniz ama tam tersi de bir açıklama geldi. Öğretmenler de dedi ki öyle bir şey yok dedi ama bu durumu ortada da kaldı aslında. Gerçeği nedir bir sizden öğrenelim.
Yo hiç ortada kalmadı. Çok güzel benim şirketim de yaptı bir açıklamasını.
Hı hı.
Siz belki gözden kaçırmış olabilirsiniz.
Yok kaçırmadık. İBB Kültür de bir açıklama yapmıştı onun karşılığında.
Onlarınki dünkü e, açıklama ediyorsunuz herhalde.
Hı hı. Evet.
İkna edemedik demişler.
E, kimseyi ikna etmekle ilgili şu anda benim söyleyecek bir şeyim yok. Sadece oraya gelen insanlara çok ayıp oldu. Hiç benle bağımsız, alakası olmayan bir sebepten mağdur oldular. O yüzden çok üzüldüm. E, benimle hiçbir alakası yok. Sadece e, o süreç çok yanlış yönetildi.
Peki bir telafisi olacak mı Melike Hanım?
Ay mağduriyete
Olur tabii canım. Her taraf e, hallolur yani bunlar. Bunlar geçici kırgınlıklar. Hiçbir şey olmaz.
Öğretmenler günü koymuş olabilir. Onlara özel bir gece olacak. Mesela Öğretmenler Günü'nde olabilir.
Ya tabii ki olmaz olur mu? Bizim kıymetlilerimiz onlar ya. Zaten o yüzden ekstra aşırı üzüldüm. Sanki hani özellikle böyle bir şey yapılmış gibi. Halbuki gerçekten benimle hiçbir alakası olmayan bir e, talihsizlik oldu diyeyim. E, ben onların gönüllerini alırım. Buradan da çok çok öpücüklerimi yollarım. Sevgilerimi, saygılarımı yollarım.
Çok teşekkür ederiz o zaman. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Sağ olun, teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun ödülünüz.
Abi giyinme.
Aldınız mı detay abi? Detay alın abi. Alın detay abi. Evet biz.